Keşke ses.
Vallahi bilmiyorum. Gidiyorum gidiyorum.
Tamam.
Ya Sanhok'tan kurtulmanın yolu. Hadi gidelim.
Enes e, bugün şey oynuyorsun. Scrim'de sen oynuyorsun.
Biliyor.
Enes çığırınma, çığırınma.
Bağırma ağzım.
Bootcamp gösteren var.
Sus lan.
Mala bak, hem ses çıkartmıyor hem de.
Enes sen hiç dayak yedin mi lan?
Eee, orada bir detone oldu. Ee.
Enes sen hiç dayak yedin mi?
Salak.
Yok yemedim de attım.
Redeniyorum ya. Ölürsem ölürüm. Öldüm.
<laughs> İki kişiydiler.
Help me, help me.
Arkama biri atladı.
Koşuyor. İçeride biri koşuyor hala.
Hangara gitmiş olabilir biri. Dikkat edin.
Altımda Uzi'li bir manyak var.
Nak var solunda.
Lan. Kerim burada mı?
Buradayım.
Hayır hayır, adam burada mı?
O adamın infosu bende.
Uzi'yi bizden biri mi sıktı?
Uzi'yi adam sıkmış olabilir.
O zaman içeride hala adam var. Gel alt katı çek diyelim birlikte.
Hangarda.
Hangara mı kaçmış?
Evet evet sesini duydum.
Kaskım yok ona göre.
Alt katı atlarsam var alt katta. Sen neyim Enes?
Oh be, yelek buldum. Pusuyor olabilir. Ee, ölmüş olabilir. Ar- arkadaşı öldü.
O ne?
Markımda adam var.
Ya kilimi çekti.
Yavaş yavaş. Ayıp.
Markama kaçtı adamın biri.
Kayada mı kaldı?
Gitti. Geri kaçtı. Şu bayağı vururum ona. Adam Enes'inkini çekip kaçtı galiba.
Görkem'in lan benim değil.
Ben çok sinirlendim.
<laughs> Yerimiz çok güzel ha. Beril isteyen varsa var burada.
Alacağım.
M dört götü atacağım. M dörtle beraber.
Alırım M dört götünü.
Al burada. Hangarda. Üst katta mıydı abi, burada buldum.
Çocukları törtlesek mi ya? Amma fightladılar.
Evet evet. Ben dünden hazırım.
<laughs> Görkem. Görkem kinli.
Ben çok içerlendim.
<laughs> Güzel kim içkili çalıyor.
Gidiyorsa.
Evet evet geliyor.
Sağ dağ var, bir de sol dağ var. Evdeki takım öldü mü bilmiyorum.
Çok daha uğradım.
Sol... <laughs> Seninkini sol dağ mı çaldı?
Evet evet.
Evdeki takım da yaşıyor. Dağ da var. Ebesinin. Nikah. Solda eve inmiş.
Aa!
Burada smoke atılmış. Adam kaçıyor geri.
Evde de evde eksik bu arada.
Bekliyorum sizi.
Markımdan sıktı bana. Kar.
Evet evet.
Bu adam markımda geri kaçıyor.
Arkada arkadaşını vurdum ya.
İki kişi görüyor.
Evi de vurabiliriz bu arada.
E, bitti mi bu kadar mı?
Ev de var.
Yok hayır, kill çaldım, kill çaldım. Üstte en az iki kişi hala. Nak, nak kaldırıyorken killini çaldım.
Eve dikkat et.
Ah ev.
Ev kar doksan sekiz atıyor.
Headshot'lı ev.
Ben sol takıma yanaşıyorum.
Sağ sağ bak. İçeride sağda bak. İlk pencere. Arkaya kaçtı. Ee, benim bu muydu, emin misiniz? Sol evdeydi.
Değildi.
Sizin işaretlediğinizde benim vurduğum farklı.
Daha var o zaman.
Evin içinde.
Arkaya kaçtı. Bomba geldi kafama. Bekle, flash'ım var, oyna. Canım az bak benim, unutma. Güzel bir haberim var. Çık da şu bir çık lütfen. İşaret fişeğim var.
E, Burada
Soruya yardım.
geliyorum.
Burada bir takım kaldı. Bu takım bitti. Bir takım daha var. Push atıyorlar.
Tamam bizim yerimizi geliyorum.
Nerede o takım?
Kanka önümdeki kayanın diğer tarafında. İki numaranın diğer tarafında.
Tamam geliyorum bekle.
Biri bana yakın oynadı solumda. Kulübenin orada.
Ha, tepeye görüşüm yok. Öldü o zaman bunlar.
Hayır hayır hayır. Nak'ı çektim. Çocuk yukarı doğru koşuyor. Highlight'ımdan. Markımdan koşuyordu. Tek kaldı sanırım.
Yakalayalım onu.
North Stack kayaya yatmış olabilir.
Muhtemelen, muhtemelen. Bu büyüye yatmıştır. Gelsin biri benimle yakın. Evet burada.
Sonunda kill aldım ya.
Eve geri dönüyor.
Mermi çekip döneceğim ben de.
İşaret fişeğim var. Nasıl kullanalım?
Canın nasıl istiyorsa.
Attılar az önce. Drop onlara mı?
Bir daha atabilirsin. Atabilirsin şu an.
Abi, eve, evde atayım.
Allah! Ödüm koptu. Bu takipçisi bildirim sesi hiç iyi olmadı.
<laughs>
Altıma sıçtım şu an.
Bir beni ben şimdi Facebook'tan yayın açtım ya. Bir beni Twitch'ten takip edince bildirim geliyor. Neden öyle?
Allah Allah.
<clears throat> Burada loot var.
Hiçbir fikrim yok.
İsteyen varsa.
<laughs> Aynen Yunus.
Aklımı aldım lan.
Hoş geldin Yunus. Canko hoş geldin. Ne yapıyorsun? Beyler Yunus'un selamı var. Kerim sana özel selamı var.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Yunus? Canko ne yapıyorsun? Sonunda işi bırakıp gelebildin.
İki drop'u da bize attı bu arada. Normal drop'u bize attı önümüzde.
Enes'e söyleme, Enes'e söyleme.
Direkt üstüne çöküyorlar oğlum.
Ben Enes'i naklıyorum siz drop'u alana kadar.
Estağfurullah Kerim.
Aynen o da olabilir. Mantıklı. Bu ne abi, kaç uçak geçiyor?
Kaç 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 kaç.
Geliyor lan, geliyor geliyor.
<laughs> Kör olmadım ki.
Şey değil mi? Çok açık ve çok riskli.
Aynen bu drop.
Ama değer. <laughs>
Sen ben bakıyorum git.
Geliyorum.
Diğeri sizde bak. Diğeri de tepenizde.
Ben yavaşlatıyorum yavaşlatıyorum. <laughs> Alın drop'u.
<laughs> Yavaşlatıyorum.
Seyfi bize attı zaten. Lootlara bakacağız.
Allah drop'un üstüne çıktı. Ben kaçıyorum. Şunu da alayım gelmişken.
Gerçekten alabileceğini düşünüyor musun Enes? <laughs> Ne yapıyorsun deli?
Oo. Kask alacağım sadece.
Ah ben Jili'yi aldım da.
Şerefsizler sekiz x aldılar.
Wow, <laughs> hep de sekiz x çok garip oldu lan.
Ee, Şey Enes gel Jili'yi vereyim bari.
Yok yok, üç West'im var.
Kaskın yok.
Olsun olsun.
Arkayı tutalım mı? Duyuyorsunuz.
Tutalım.
Ben şu eve geçtim.
Neyim fazla?
Kankim inşallah şimdi çorbayı alacağız.
Şurası var. Hala oradan. E, koşmuyor.
Geldim.
E, şu taraftan da adam gelecek bu arada. Mark dört tarafı.
Gelen ölür.
Motor.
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 Yoldan gidiyor. Yakalayabilecekler mi? Enes sen yakalayabilirsin.
Ulan var ya neydi, iki saniye önce atsaymışım patlıyormuş bebe.
Abi bu saatten sonra gelen adam ölsün bir zahmet ya.
Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Tepeye çıkalım mı?
Mecbur oraya çıkacağız. Buradan oyunumuz var da. Tam çıkalım, dörde çıkalım.
Yok yok, sağlı çıkalım gel. Şimdi dört mört solu mu çıkalım?
Solda çıkalım. Kill alalım. Sıkıntı yok.
Anlıyorum. Aynı benim kafam. Görüyorsunuz. Oo, çık çık çık.
Neden? Her türlü avantajlı biz olacağız.
Ben bu sahneyi daha önce izle izlemiştim.
Valla ben de izlemiştim.
Bu hikayede, bu hikayede yanan biz oluyorduk.
Sonu hiç hoş bitmiyordu.
Nakları alın, nakları.
İkinci takımda demek Kerim.
He?
İlk gelen ikinci takıma yok oluyordu.
Aynen.
Hatırladım.
Nakları aldım ben iki tane.
<laughs> Biri önümde.
Playzone'a düştü çocuğun biri.
Ulan bütün damage'i ben attım ya. Ayıp lan senin yaptığın. Tudi. Gel oğlum buraya. Kelime-i şehadet getir.
Allah! Çok korktum.
Lan. Bir tane daha var. Tudi var altta. Geliyor.
Tudi koş oğlum.
Hadi be. Gel.
Koşmuş galiba. Altımda bir yerde Z. Evet ağaçta ya. Oo.
Öldü.
Koş. Enes koş. Enes. Ne oluyor?
Arkama gelmiş. Göremedim bir an.
Alabileceğim, alamayacağım değil mi?
Alamazsın.
Yok yok, git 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 git.
Zor.
Öldük.
Bu hikayede yanan Somi ile Enes oldu.
Timing'den öldüm ya.
Enes gel lan buraya.
Oğlum ben Sofia korumaya gidiyorum arkama.
<laughs>
Gel lan.
Tamam anladık.
Neyse.
Aga be.
<laughs>
Allah şunları. Basarsın lan.
Aynen.
Allah şunları. Aga be. Nanay nanay.
Ne oluyor?
Markım. Şuraya girdi ya.
Kamyona yattı.
Şunun arkasında mı?
Aynen şunda.
Sen mecbur yine çıkacak. Enes bu headshot'ı herkesten göremezsin bak.
Tamam.
Eve geçti.
<laughs>
Markaya geçti.
Hadi gitti. Yanlış
Önümde fight var benim.
Markımda da üç kişi.
Ne oluyor?
Vur artık.
Ya alışmam lazım, dur.
Benim önümde fight var, ben oraya körde gidip.
Tamam.
Kankam ne yapıyorsun ya? Ne oluyor?
Görkem paslanmış arkadaşlar.
Ee.
Gel.
Tam yok ya vallahi.
<laughs> Görkem paslanmış beyler. Ali.
Zahmet oldu ama.
Şunun arkasında adamlar var.
Adamlar bana yakın bu arada, söyleyeyim.
Geliyorum yardıma.
Allah.
Sağında adamlar olacak. Sağında adamlar olacak. Bittiler mi?
Hey be AygazzKerim yargı makine.
Yargı makinesi. Şu ev dolu. Görkem markım. Ustayım. Mark biri çıkarmayalım bence. Çıkmış önüm. iki yüz on.
Geliyorum, geliyorum. Yavaş oyna, geldim. Yakın mı?
Sağda lan sağda Kerim, çok açıksın sağdakine. Daha sol. Abi bak Neydin geldiği yer.
Nate geldi.
Orayı nasıl damage vuruyor ya? Görmedim bile neydi.
Bir açılıyor markım. Odan at.
O da önümde.
Kitleyim. Eline sağlık.
Öldü. Bunda lan beş elli altı yok mu? Ha ben niye on bir tane smoke var çünkü. üç v iki olabilir. Önümde. Geliyorlar.
Yok mu?
Önümdeki şeyde. Aa işte atamıyorum şu an.
Nak biri daha.
Bir kaldı. A U G, A U G'a karşı.
Mark.
Bırak Kerim. Bakalım kim? Öf be.
G G dokuz.
beş.
Görkem on sekiz yirmi üç.
Bende de dokuz var. dokuz.